Nisa suresi 19'da 19. ayette Allah Subhanahu Teala apaçık orada söylüyor. Maalesef bunu müfessirler veya bu şeyleri yazanlar, meali yazanlar orada bunu çok yanlış tercüme etmişler, yazmışlar. Orada Allah Subhanahu Teala diyor ki siz zorla bir kadına sahiplenemezsiniz. Zorla evlenip mesela gidip babasına parayı basıp kızı şeyler. Belki o kızın bir sevgilisi var. Belki kız seni sevmiyor. Kız seni kabullenmiyor. Kız senden hoşlanmıyor. Yani gidip onunla yani zorla evlenme bu sebepler olur. Yani başka bir sebep yoktur. Yani bir bakarsın yani birisinin bir sevgilisi var. Gelmiş tutmuş işte amcası oğlu diye illa al tut onunla evlen. Öyle bir şey mi olur? Bu zulümdür aslında. Bu nikahlar caiz değildir. Bizim dinimize göre caiz değildir. Çünkü Allah Subhanahu Teala Nisa suresinde 19. ayette bunu diyor, yapamazsınız, olmaz ve Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bunu kabul etmemiştir ve Müslümanlara bunu öyle bir şey haram olduğunu, caiz olmadığını söylemiştir. Ama biz böyle bir şeyi duyunca birisinden, Müslüman olsun veya Müslüman olmasın, evet vardır ya. Neden? Çünkü bizim aklımızda, bizim dinimizde çok kötü şeyler var. Bu kötü de olsa evet uyar. Bitti. Bu kadar. Ama öyle değil. Gerçek bu değil. Dinini bilmen lazım. Dinini bilmen lazım. Yani 24 saatte insanın, yani bir gününde 24 saatte ya ayırıp da burada şöyle 3 dakika bir açayım bakayım mesela Kul ya eyyuhel kafirunun anlamı nedir? Yapmıyoruz. Veya kul ya eyyuhel kafirun dediğin ne şey olduğunu şimdi konu açıyor. Bu yani böyle dilime takıldı. Herkes de işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küffarlara onu söylüyor. Alakası yok. Küffarları orada kastetmiyor. Orada Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem etrafında olan sahabi verdiğimiz veya dedikleri, sahabi dedikleri şahısların hakkında iniyor o. Onlar Allah subhanahu teala'nın Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem getirdiği şeye, dine tam iman etmedikleri için kufrül iman, yani Kufrül iman var şeyde. Müslümandır ama mümin değildir. İşte o surede onlar için indi. Kafirlerle alakası yok. Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem etrafında olan sahabi dediğimiz şeylerin hakkında inmiş bir ayettir bu. İşte öyle bir şeyi de söyleyince ya saçmalıyor işte şey diyor. Neden? Çünkü bilmiyor. Yani imanın kat şeyi var, derecesi var. Bilmiyor. Küfrül iman onlardan birisidir. Ve küfrül iman da orada o şu kafirun şeyinde onlar için geçiyor bu. Kafirlerle alakası yok. Siz dininizi öyle mi yaşayacaksınız? Siz yaşın ama ben dinimi böyle yaşıyorum. Çünkü Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem onlara gösterdiği din onların hoşuna gitmedi. Bunu kaç seferde söyledim. Araştırın, bakın. Yani bir inşallah doğru bir yere varırsınız. Ama araştırmıyoruz dinimizi.